Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimizi şu üç renkle yaptım. Şöyle yakından göstereyim. Ee, ip numaralarımızı söyledikten sonra yapımına geçelim. Şöyle bir pembem var. Koyu pembe. Altın Başak dört yüz altmış beş numara. Şu açık pembem. Bu da çizmeli marka beş yüz altı numara. Markası çizmeli. Şöyle de bir yeşilim var yine. Altın Başak iki numara. Şimdi ipleri şöyle kenara alalım. Modelimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet, bugünkü modelimiz şu. Şöyle açıklı koyulu pembe yaptım. Daha doğrusu şu fuşya rengi. Diğeri de açık pembe. Şöyle aralarına ben sinek kanadı koydum. Ee, siz yazmaları yaparken istediğiniz ara modeli koyabilirsiniz. Ben şöyle şimdi başlayayım. Evet, ortaya dört tane sinek kanadı koydum. Şimdi dördüncüyü hep birlikte yapalım. Bir pırpır yaptım, içine battım, tekrar şöyle tekrar aşağı indim. Aynı zürafanın içine ipimizi parmağımızla yine şöyle sıkıca tutarak sıkıştırıyoruz düğümümüzü. Dört tane yeter iki çiçek arasına, daha fazlası çok açık olur çünkü bu örnek model olduğu için. Şimdi boş zürafalarımızı yapıyorum. Diğer tarafta kaç tane bırakmıştım bir ona bakayım. Eşit olsun. yedi tane. dört, üç tane daha yapalım.
iki, evet, üç tane yaptım. yedi tane boş zürafa bırakmış olduk. Burada bir zürafa atlayarak diğerine şöyle bir yuva oluşturacağım. Şurada yaptığım gibi biraz küçük olacak. Şöyle tekrar içine batıyorum. Geriye doğru şöyle ipimizi burada sıkıştıralım. Şimdi şu kökleri yapacağız arkadaşlar. üç pırpır üst üste gelerek çiçeğin kökünü yapacağız. Şu saplarını yani. Şöyle bir tekrar tepesine batıyorum. İkinciyi yapıyorum. Tekrar tepesine. Evet, üç tane yapmışız orada. Tekrar tepesine batıp şimdi çiçeği yapacağım yuvayı. Tek bir pırpır bırakacağım orada. Şöyle bir pırpır yeterli. Şimdi tekrar hepsine batarak aşağı doğru inelim. Bir aşağıdaki pırpırın içine battım. Bir aşağı indim. Tekrar şimdi yuvaya. Evet, bu şekilde bir tanesini yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi diğerini de ben yapıp yapayım. Evet arkadaşlar, yeşili ben tamamladım. Şöyle yaptım. Dallarımızı yaptım. Şimdi çiçeğe başlayalım. Açık pembeyle yapıyorum yine. İpimi şöyle tutacağım. Düğümü diğer ipin ucu diğer tarafa gelmesi için ipi şöyle iğnenin üstüne atıyorum. Şöyle ip bu tarafa geldi. Uç kısmı aşağı doğru biraz çekip burada düğümümüzü sıkıştıralım. Şimdi bir tane sinek kanadı, pardon pırpır yapacağım burada. Şu mesafe yeterli. Tekrar içine batıyorum.
Yaptığım bu pırpırın tepesine üç tane pırpır yapacağım yine. iki, üçüncüyü de yapıp tekrar aşağı iniyorum oradan. Şu şekilde şu yeşil yuvanın içine batarak şimdi çiçeğin bir dalını tamamlamış olduk. beş tane bu şekilde dolduracağız içini. Bu bir tanesi. Şu ipi bir keseyim önce. Evet. Şimdi ikinciyi yapalım. Model kolay ve zevkli bir model. Yazmaların içinde olan renklerden yapabilirsiniz. Yeni yapanlar için de oldukça kolay. Evet, iki, üç pırpır yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Şöyle. Bu şekilde beş tane yapacağız arkadaşlar. iki, üçüncü pırpırı yapıyorum. Tekrar aşağı indim. Bu biraz geniş oldu. Hafif şöyle bir daraltalım. Şöyle. Çok bombeli durmasın. Şöyle bir tutsam. Yavaş yapıyorum anlaşılır olsun diye.
iki, üçüncüyü de yapalım. Evet, bunu da şöyle düzeltelim elimizle. Şimdi tekrar yuvaya indim buradan. Şöyle bakarak düğümümüzü sıkıştıralım. dört oldu. Beşinciyi de yapalım. Bir çiçeği bitirmiş olalım. Diğerini de ben yapayım. Bitmiş halini sizinle paylaşayım. Bir, iki, evet, üçüncü pırpırı da yaptım. Tekrar aşağı ineyim şuradan. Yuvanın içine battım. Şöyle ayarlayarak ipimizi, düğümümüzü sıkıştıralım. Şöyle düzelttikten sonra şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, bak şöyle kalıp gibi oldu, daha bu ütüsüz hali. İpi keseyim, ben diğer fuşya rengini de yapayım arkadaşlar. Bitmiş halini son haliyle gelelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ee, gayet güzel, gösterişli bir model. Yapımı da oldukça kolay. Yeni öğrenenler için e, güzel bir model. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.